Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Sans'ı tanıtıyorum. Birçoğunuz Sans'ı bilmiyordur çünkü ben birçoğu e, grup WhatsApp grubuma girdim. Bu arada direkt ben size normal halini göstereyim. Bunun türleri var. Her neyse. Ben size bunun direkt e, Undertale oyunundan bir karakter Sans. Burada güzel bir fotoğrafı var. Bir dakika. Tamam, buldum. Şimdi ben size bunun çeşitlerini hemen göstereyim. Sans. Bunun kötü halini göstereyim ben. İlk baş böyle başlıyor. Böyle iyi bir şekilde başlıyor. Sonra böyle bir şey oluyor. Kötü hale dönüşüyor böyle. Baksana Shut up. He he tamam tamam he anladım Shut up'ı he. <laughs> He şu an bu arada her her kötü hal e, kafasına göre yaşıyor yani. Her neyse Blue e, şans Blue hemen girelim. Burada Sans Blue'umuz mevcut. Hemen error'a girelim. Ha bu arada error Şan'ın hemen e, iyi halini de göstereyim. Blue'nun emin değilim ya, birkaç tane şey var. Ink Şan burada. Bu bunun iyi hali. Haberiniz olsun. Ee, Dream göstereyim şimdi. İyi hallerden devam ediyorum. Bu da bir iyi hal. Evet hiç e, direkt durayım, durmadan geçiyorum. Her neyse bir fotoyu açacağım, bakacağım. Şimdi bunun kötü haline bakalım. Arkadaşlar ben burada uğraşıyorum. Bilgileri e, bir sürü bilgi geziyorum ben burada. Lütfen e, bir like'ı çok görmeyin. Killer şu an burada. Bunun iyi halini bilmiyorum. O yüzden bunu göstermiyorum. E, Sans Geno'yu gösterelim. Geno çıkmıyor çünkü bir türlü. Sans Geno yazamadım. Her neyse gene çıkar. Burada Geno'muz mevcut. Repair Şan'a bakalım şimdi. Bunun da bilmiyorum iyi halini. Her neyse. Dur şuradan hemen seçelim. Gaster Şan diye bir Şan karakteri mi var? Yok yok ya, ben duymadım öyle bir karakter. Bu arada Sans Error. Dur. Kaç error E R var lan? Error dört yüz dört. Bu bunun daha iyi şekil hali. Karşınızda Error dört yüz dört. Şimdi virüsü gösterelim. Virüs dört yüz dört Sans. Virüs şansı direkt gösterelim. Ha bu arada bu iyi hali. <laughs> Evet. Bu bildiğin iyi hali. Antivirüs şu an. Kafa karşınızda antivirüs şu an. Bu da kötü aslında. Her neyse. Antivirüsün e, antivirüsün şey hali her neyse. Ben şimdi size Killer Şan'ı gösterdim. Cross Şan'ı göstermedim ama. Evet, Cross Şan. Değişik adları var ya, her neyse. Bu arada bunu da bilmiyorum. Blue galiba. Aynen. Dur bakayım, yanında çıkarsa Blue'dur. D çıkmadı. Demek ki Blue değil.
Şimdi Epic Sean'a geçelim arkadaşlar. Dur bir fotoya bakalım. Karşınızda Cross Sean. Epic Sean'a geçelim şimdi. Epic. Bildiğin Epic Sean. Sans. Sean diyorum ben. Sans ama. Bro. Ee, Epic Sans. Fresh Sans'ı gösterelim. Sans error. Error direkt. Ara. Gene error çıkıyor zaten. Aa, hayır hayır, no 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 no, hayır. My, maytaplık yapma. Maytaplık yapma çocuğum. Maytaplık yapma. Bu nedir ya? Linç yiyeceğim ama. Cık, bu nedir? Şu foto nedir ya? Linç yiyeceğim. <laughs> Kesinlikle linç yiyeceğim. Lütfen linç yememek istemiyorum. Hayır, linç yemek istemiyorum. Çık şu lanet fotoğraftan. Allah belanı ver. <laughs> Ya senin ben kafana ya. Nasıl bir sans yazdım lan? Ee, Dust. Dust arıyorum. Ee, sans Dust. Aa, Blue ya. Dust'u arasında kalıyorum. Çünkü kötü halleri şeyle e, birbirleri iyi halleriyle bir ilişki yaşıyorlar. Evet. Adam içinden zaten çıkıyor ya. Ne işini kafasını yapıyor. Bu kadardı. Benim bildiğim bu kadar. Dur, Nightmare'e gösterdim mi ben size? Tabii ki de gösterdim mantıken. Ee, arkadaşlar videomuz sanırım bu kadardı. Ben hızlı hızlı gösterdim. Uzun uzun gösterebilirim. Lütfen e, videoyu beğenin. Böyle bilgiler daha çok gelecek. İsterseniz getiririm. Ee, hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.